on lira, zeytin on lira, on lira. on milyona zeytin. on lira, zeytin on lira, on lira. on milyona zeytin. İki buçuk.
Ee, biz başkanımıza öncelikle teşekkürler ederiz. En azından esnaf arkadaşlarımıza maske ve eldiven karşılığında çok çok başkanımıza teşekkürler ederiz. Yani o eldiven ve maske en azından pazarcı arkadaşlarımıza bir duyarı şeklindedir. En azından hijyenik olduğumuz pazarda çok çok teşekkürler ederiz başkanımıza.
Buyurun.
Pazarcı arkadaşlarımız genellikle yani o belediyenin bu verdiği uyarılara karşı uyuyorlar.
E, halk sağlığı açısından her türlü çalışmayı yapıyoruz. Pazarlarımızı bugün eldiven ve maske dağıttık. Aynı zamanda dezenfekte çalışmalarımızı sokaklarımızda, kamu kurumlarında, bankalarda, sağlık merkezlerinde her türlü dezenfekte işlemini yapıyoruz. Gün aşırı bu işlemler devam ediyor. E, bu işi ciddiye alıyoruz ve bu işin üstesinden Bağlar Belediyesi olarak geleceğiz. Başkanımız da Hüseyin Beyoğlu da bu konuyla ilgili e, çok dikkatli bir şekilde tedbirleri almamızı bize talimatını verdi. Bununla ilgili çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz.